Bugün sizlerle birlikte annem kombinimi yapıyor çekiyoruz. O zaman videomuza geçelim. Şimdi yüz seçiyor. Teklifleri gör kısmında e, onlar bende yok. Teklifleri görler. İstedi, istersen bu yüz kalabilir. Tamam. Ee, bunlar değil. Dur. He, yoldaş seçmek ister misin? Kulağıma söyle. Tamam. O bende yok. Ama istersen alabiliriz. Bu mu?
Hı.
Hı. Ee, bu duruşlardan kalabilir istersen. O bende yok. O da bende yok. <laughs> Tamam. Saçlar. Kaydı. Hı. Hı. Ee, boyasını şöyle yapacağız. Benim saç rengim.
Hı hı.
Ama pembe de kalabilir.
Bakalım.
Tamam. Ee, kıyafetler. Teklifleri görler yok. Tamam. Bu mu? Tamam. Şöyle. Altlar. Altı kaydırabiliriz. Tamam. Şapka istersen seç, istersen seçme.
Hı.
Tamam.
Hı. Niye sakız patlıyor?
Sakızı çıkartalım. Hı.
Güzel.
Tamam. Kulaklık veya küpe istersen. Küpe. Tamam. Eldiven seçecek misin? Ayakkabı. O yok bende. Tamam. Kombin. He, gözlük seçecek mi? Oo, çok güzel kıpkırmızı bir şey oldu. Bir de çanta var. İstersen seç, istersen seçme. Tamam. Gelin gel. O zaman görüşürüz. Annem kombinini böyle yaptı. Bence çok güzel oldu. Hoşçakalın.